Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte hem çok güzel bir video, çok uğraşılmış bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hem de birazcık üzücü bir olayla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün 4.17 sularında bir 4.2 büyüklüğünde bir deprem yaşadık. Arkadaşlar ve bu deprem gerçekten hani bize büyük bir deprem olacak mı kaygısı yarattı. Şu an hiçbir şey var mı ben de bilmiyorum gerçekten. Hani ne var ne yok ben de gerçekten bilmiyorum. Hani bir açıklama da yapılmadı sanırsam. 4.2 büyüklüğünde, derinlik 13 kilometre alttaymış veya uzaklıktaymış. Dediğim gibi 25'inde bir deprem 4.2. Arkadaşlar ben de deprem günlüğüne gelip baktım. Gerçekten de hani nasıl desem, hepimizin tekrardan geçmiş olsun arkadaşlar hepimize. Arkadaşlar öyle söyleyeyim ve arkadaşlar o zaman bu üzücü olayı kapatıp müthiş videomuza geçiyoruz. Buglarla dolu efsane o video işte geldi arkadaşlar. İlk olarak buglar, oyun açıkları, her şeyden bahsedeceğiz. Ve arkadaşlar ondan sonra müthiş şeyler var. Onlara bakacağız arkadaşlar. Örneğin şeyler arkadaşlar. Neyler olduğunu şu an ben de unuttum. Ha, evet, balık tutma serimizin 3. serisi ne bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman dop dolu ve can canlı bir video. Şu anda 3 tane video içeriğini bir videoda topladım. Depremle alakalı konuşmayı bir videoda yapacaktım ondan sonra ama hepsini bir video topladım. O zaman hadi geçelim arkadaşlar diyorum ve geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi buglarımıza geçtik ve hadi o zaman bug, trickshotlar ve güzel oynayış kendimden aldım bir tane. Bunda bayağı bir sağlam oynamışım. Bunu da sizlere göstereyim istedim. Hadi bakalım. Başlayalım o zaman, kameramı böyle alayım. Böyle oluyor mu? Evet. Süper oluyor. Hadi bakalım o zaman devam edelim. Evet. Berk 16 şu anda topu aldı. Gidiyor. Beni orada kesmişlerdi arkadaşlar.
Evet, orada bir ulti çaktım güzel bir şekilde. Burada yargı dağıtıyorum şu an için. Tekrar orada bir ulti kullandım. Bu boşa gitmişti. Ondan sonra burada gol geliyordu sanırım. Evet, burada gol geliyor arkadaşlar. Burada hani havalı bir şekilde golümü atmıştım. Güzel bir şeydi. Trick shot. İlk trick shot'ımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bence süper. Eğer siz de beğenseniz yorumdan bırakın. Hadi bakalım diğer bir, eğer bulabilirsem bug'ımıza veya trick shot'ımıza geçelim arkadaşlar. Bu bir oyunda olan bir ayrıntı da olabilir. Hadi o zaman diğer ayrıntımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bir diğer oyundaki görüntü şeyine geldik arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi büyüteyim birazcık. Burada Emir'in atmış olduğu bir şey var. Arkadaşlar burada Barley görünmez oluyor. Burada otun üzerine Barley'in içki şişesini atınca bunu ben de çok anlayamadım açıkçası. İçecek yok demiş aslında. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza devam edelim diyorum. Evet arkadaşlar, bu da Brawl Stars'ta yaşamış olduğum bütün iyi anılar, güzel kill almalar falan her şey var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunda Jimmy Exer'le maç atıyorduk arkadaşlar kupa kasmak için. 11'lik Bull ve 11'lik Shelly mi Emz mi orada bir şey var arkadaşlar. Ben 0 yükle doğuyorum. Jimmy Exer de 4 yüklü doğuyor. Hadi bakalım olanları izleyelim arkadaşlar. İlk olarak ben orada doğuyor, yerimizi belli ediyoruz. Ben oraya güzel bir şekilde o ulti ardından tekrar ulti çekiyor. Ben oraya demiş olduğum gibi ulti atıyorum ve böylece adamları darmadağın ediyorum. Kullanabilirsiniz. Gerçekten de planlayarak yaptığımız bir şey değildi. Bu tamamen doğaçlama arkadaşlar. Tamamen doğaçlama. Evet, şimdi arkadaşlar bir diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda bug'ımıza geçtik. YouTube'umu tam 3 saattir kontrol etmiyorum ve 50 aboneye düşmüşüm arkadaşlar. 52 idim. 51'e düştüm. 51'den de 50'ye düştüm. Gerçekten bir çıkarıp bir indiriyorsunuz. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Bana da aksiyon oluyor dermişim. Arkadaşlar lütfen böyle şeyler yapmayın.
Biz Berkay Official ailesiyiz ve her zaman kalıcıyız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Allah bilir bana inat şimdi düşürürsünüz. Neyse, hadi ben de videoma geçeyim. Bunu kendi videomdan kesit alacağım. Hadi o zaman geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da kendi videomdan aldım. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi facecam'ler birbirini kapatabiliyor. Evet, süper. Süper bir özellik. Bu arada bunun arkasında şey var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir şeyi kapatıyorum şu an, simgeyi. Kapattım, evet. Arkadaşlar şimdi de hadi bakalım o videomu sen karar vereceğim iki bölümüne gidin ve lütfen like atın. Bu videoda gerçekten her şey dolu dolu arkadaşlar. Bug var, trickshot vardı fakat var, evet trickshot var, bug var arkadaşlar. Oyunda olan değişik şeyler var arkadaşlar. Ne ararsan var. Bundan sonra balık tutma videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Dop dolu capcanlı 3 videoyu bir videoda topladığım bir video. Gerçekten de efsane. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Ben devam ediyorum.
Nita. Şöyle gönderdim.
Evet arkadaşlar, ben şöyle düşünüyorum. Şu anda aynı anda şey attık. Bu arada arkadaşlar mesaj atıyor. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Çok özür diliyorum gerçekten. Burada ne oluyor söyleyeyim mi arkadaşlar? Nita ile ben Nita yazdım. O da sağ ol sana da tebrikler hangi karakter demiş. Ve biz bunu aynı anda yazdık arkadaşlar. Bu kesinlikle yine doğaçlama. Aynı anda yazınca yan yana olmuş. Gerçekten de efsane bir bak diyorum. Ben de burada bayağı sevindim.
Oha! Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bug'a bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, şimdi de hadi bakalım geçelim tekne videomuza. Aslında bunun adını ben ciddi anlamda şanssızlıkla dolu bir gün adlı bir video olarak ayrıca paylaşacaktım. Fakat bu video dolu dolu olsun diye bunu da paylaşıyorum. Hadi bakalım, sizlere iyi seyirler. Arkadaşlar şu anda kulaklıkla görmüş olduğunuz gibi şarkı dinliyorum. Vallahi keyfime bakıyorum şu güzel denizde. Şöyle göstereyim. Evet, birazdan balık tutmaya geçeceğiz. Bekleyin. Şöyle. Çok da güzel bir manzaramız var. Şimdi göstermeyeyim. Teknede insanlar var. Arkadaşlar o zaman balık tutmamıza geçelim yavaştan. Dönüş yolundayız. Şimdi balık tutmayı size gösterecektim de aksi bir olay yaşadık. Bunu da sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda tek çok üzücü bir olay bizler için.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda çekiliyoruz. Şurada böyle bir ip var. Şu ipten adam bizi çekiyor sağ olsun. Seslendik, duydu. Bu da çok güzel bir şey yani. Adam şu anda büyük bir sevap işliyor. Şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Dönüş yolu. Olmasaydı size balık tutma videomu çekecektim. Orada bir balık tuttum. Mezgit. Onu da attık. Geri dönüyoruz diye. O mezgit de gerçekten yani en dipteydi. Çok sıkıntı yok artık, sizlere öyle diyebilirim. Neyse, artık biz dönüş yoluna geçtik. Şu şekilde gidiyoruz, çekiliyoruz arkadaşlar. Eğer böyle aksilik olay olmasaydı yani buna 3. bölüm demeyelim de olaylarla dolu bir gün diye başlık atacağım. Diğer bir balık 3. serimizi, balık tutma serimizin 3. serisini şey yapacağız. Adam balıkları boşalttı zaten. Arkadaşlar neyse, başka bir zamanda diyorum. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.